Ben şimdi 28 Şubat'la ilgili hiçbir bilgiye sahip olmayan bir insanım. Bununla ilgili bir araştırma yapmaya karar veriyorum.
Evet.
İnterneti açıyorum. Google'da diyorum ki 28 şubatta ne oldu? Benim karşıma belli başlı birkaç tane yazı çıkıyor ve bununla birlikte de görseller, videolar çıkıyor. Ben o videoları tıkladığım zaman ilk gördüğüm şeylerden bir tanesi Sincan'dan geçen tanklar. Şimdi 28 Şubat'ı konuştuğumuz zaman birisi bana dese ki benim eğer bunlarla ilgili bir bilgim yoksa 28 Şubat'ta Sincan'dan tanklar geçti. Bunları da askerler geçirmedi mi? Sen bana ne anlatıyorsun diye sordukları zaman benim ne cevap vermem gerekir? Yani bu tanklar niye oradan geçti?
Çok
Bu işin aslı astarı nedir?
eyvallah. Eyvallah sevgili arkadaşım. Hakikaten yine o Twitter'da yazmışlar. Tankları da Sincan'a işte kaportacıya mı götürüyorlardı falan diye bir de alaycı dille bunları ifade etmişler. Şimdi sevgili arkadaşım ne dedik? 31 Ocak'ta Sincan'da Kudüs Gecesi yapıldı. Kudüs Gecesi'nden sonra aslında 1 Şubat'ta mesela bir dakika karanlık eylemleri var falan, ben bunları saymadım. 4 Şubat'ta sabah Etimesgut'tan çıkıp Akıncı Üs bölgesine bir grup zırhlı araç eşliğinde oraya gidildi. Oradan geri dönüldü. Vay efendim, bu tanklar ile darbe yapılmak istendi. Bunlar darbenin cebir unsurudur diye mahkemede bunu böyle gösteriyor. Olayın aslı ne? Olayın aslı dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı merhum Allah rahmet eylesin Hikmet Köksal Paşam bu konuda konuştu. Daha sonra en son o tankların tabur komutanı konuştu. O tümenin komutanı Erdal Ceylanoğlu Paşa sanıklardan bir tanesiydi. O da bir süre cezaevinde yattı. Bu kişiler olayı anlattılar. Olayın, tankların oradan geçişi her yıl, yani o Kudüs gecesiyle bilmem darbeyle falan ilgisi yok. Bakın her yıl bizim askerlik yapanlar da bilirler. Tatbikatlarımız olur. Bu tatbikatlar yıllık tatbikat programlarına girerler. Tatprog adıyla, kısa adıyla yayımlanan programlar var. Şubat'ın 7'sinde zaten bir Etimesgut'taki Zırhlı Birliği'nin bir tatbikat programı var. Buna göre bir şoförlerin yetişme durumu ki aynı zamanda Akıncı Üs bölgesinin bir harp darp anında güvenliği bu zırhlı birliklere ait. Her sene, hatta senede 2 defa Etimesgut'tan çıkarak Akıncı Üs bölgesine gidiyor zırhlı araçlar ve tekrar geri dönüyor bir tatbikat olarak. Kara Kuvvetleri Komutanı diyor ki ya arkadaşlar ben o tarihte İstanbul'da bir programım var. Bunu öne alır mısınız? Ben de izlemek istiyorum. Çünkü ordu komutanı olarak daha önce ben bu tatbikatları izledim. Ama şimdi kuvvet komutanı olarak görmek istiyorum, şeyi bilmek istiyorum diye. Ve bu sefer 3 gün öncesinde 4 Şubat'a çekiliyor. Her sene yapılan o güzergah üzerinde tankların geçişiyle ilgili Sincan'ın arka taraflarından bir Ankara Çayı üzerinde köprü var. Bu köprü yalnız bakıyorlar ki yıkık. Nereden geçelim? Bu sefer hani bizde A planı B planı var ya. B planının çerçevesinde diyorlar ki ancak Sincan içerisinden geçebiliriz.
Hı hı.
Ve Sincan içinden geçip o sabah saatlerinde Akıncı'ya gidiliyor. Şimdi birincisi bu tatbikat her sene yapılan bir geçiş. Ama dediğim gibi daha önce arka taraftan gidildiği için bu kez Sincan içinden geçilmek zorunda kalınıyor. O tank tabur komutanı mahkeme sırasında dinlenmedi ama daha sonra da işte değerli bir avukat arkadaşımız kalkıp Namık Kemal Çalışkan Paşa'yı, tank tabur komutanını getirdi. O tabur komutanının söylemleri de bu kitapta yer alıyor. Dedi ki ya biz 10-15 gün öncesinden yol güzergahı, keşif güzergahı yaptık. Bak ki orada köprü onarımı bilmem. Ondan dolayı Sincan'dan geçmek durumunda kaldık diye. Mahkeme de bunu açıkladı. Ama insanlar hala Erdoğan Karakuş Paşa yine aynı şekilde kardeşim dedi ya ben orada Akıncı Üst Komutanlığı yaptım. 1965'lerden beri bu tatbikat her sene yapılır. Üstelik NATO tatbikatıdır. Bir senesinde de eksik zırhlı araç geldi diye NATO'dan fırça yedik anlamında böyle bir açıklaması oldu. Yani kısaca demek istediğim şu. O tanklar, o zırhlı araçlar bir darbe için falan değil, rutin, yıllık olarak planlanmış bir tatbikat için oradan geçtiler. Mehmet Köksal Paşam rahmetli şunu söyledi. Kardeşim dedi ya, eğer ben kuvvet komutanı olarak bir darbeye teşebbüs edecek olsam beni kim durdurabilir dedi. Ha ben sırtımı, eğer öyle bir niyetim olsa sırtımı Ankara'ya dönüp de Ankara'dan uzaklaşmaya mı giderdim Sincan tarafına? Ben de öyle bir niyetim olsa Ankara'ya meclise doğru yürütürdüm tankları dedi. Ve 42-43 yıllık askerlik hayatımda en çok istismar edilen konulardan birisi olarak bu benim karşıma çıktı. Hiç kimse kalkıp da bana kardeşim bu niye böyle bu tanklar diye sormadı. Kendi kafalarına göre yazılar yazdılar dedi. Ha şu var. Dönemin Milli Savunma Bakanı Turan Tayan kalktı mahkemeye geldiğinde yaptığı açıklamada şunu söyledi. Hakimler sordu ona, avukatlar da sordu. Yani müşteki avukatlar, evet bu tanklar geçtiler de siz Milli Savunma Bakanı olarak hiç şey yapmadınız mı? Yo dedi. Kalktık, evet baktık ki o tanklar Sincan'dan geçiyor. Medyada yer alıyor daha doğrusu. Medyada yer alması üzerine kalkıp Genelkurmay Başkanı'na açtık. Telefondan sorduk Sayın Başkanım, komutan bu nedir diye. O da rutin bir tatbikat olduğunu, yıllık bir tatbikat yani o şey yapılacak, endişe edilecek herhangi bir şey olmadığını söyledi dedi. Ve biz onun üzerine bir daha üzerinde durmadık bile dedi. Bak Milli Savunma Bakanı aynen bunu söylüyor. Üzerinde durmadık bile. Nitekim olaydan birkaç gün sonra Erbakan'a soruyorlar. Efendim bu Sincan'da tanklar meselesi ne diyorsunuz? Ha diyor ne olmuş? Her sene Cumhuriyet Bayramı'nda da 240 tank geçiyor diyor. Yani bakın siz darbe yapmak için tankları şey yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Ama ne hükümet bundan ürküyor, ne bilmem başbakan bundan korkuyor, ne hatta dalga geçiyor. Yani ne olmuştu ya 240 şey geçiyordu. Yani böyle bir darbe olmaz. Kaldı ki bir daha söyleyelim. Siz güzel bir noktaya temas ettiniz. Tankların geçişinden yaklaşık 4,5 ay sonra iktidar istifasını veriyor. Şimdi bu ne biçim darbedir ki? Bunları yürütüyorsunuz darbe yapmak için. İktidarın umurunda değil. 4,5 ay sonra iktidar düşüyor, istifa ediyor. İstifa ediyor. Bu nasıl darbedir ya? Bu nasıl tankların geçişidir? Yani onu da tekrar bütün izleyenlerimiz de vatandaşlarımız da bilsinler. O tanklar bir tatbikat için Sincan'dan geçmiştir. Rutin bir tatbikattır. Her sene yapılan bir tatbikattır. Hiç şehir oradaki vatandaşları korktuğunu gördünüz mü? Yok. Orada geçerken de herkes alkışlıyor, tanklar alkışlıyor. Çünkü bizim insanımızın silahlı kuvvetlere büyük sempatisi var. Yani hiç ne korkmuşlar ne bilmem. Bir de tanklar intikal bir teknik tabir olarak işte normalde bir harekat yapacak tanklar işte namlularını açar, silahlarını çıkartır, bilmem kapaklarını açar falan, öyle değil ya. Namluları döndük arkaya, hepsi kapakları kapalı, namluları bağlı, o şekilde intikal ediyor güzergah üzerinden gibi.
Evet.
Teşekkür ediyorum bu soru için.